Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven hileleri, yani gizli bölmeleri deneyeceğiz. Hemen Brookhaven'e girelim.
Evet. Ben göstereceğim yerinizi.
Doruk Efe yerleri söyleyecek, biz de gideceğiz.
Ama daha yeni öğrendik. Fark ettiğimizde.
Evet, bildiğimiz yerlere götüreceğiz işte sizi. Yani bayağı yere götüreceğiz.
İlk kaçlarına gideceğiz, sonra benzinliğe gideceğiz.
İşte nereye denk gelirsek. Doruk bize söyleyecek nereye gideceğimizi. O karar vermek istedi.
İlk benzinliğe gidelim.
Evet, ilk benzinliğe gidecekmişiz arkadaşlar. Doruk Efe söyledi değil mi?
Ekranımıza gelsin.
Ekranımız geldi.
Başka kişi zannetmeyin bizi. Başka kişi. Böyle. Baş.
Bakalım kostümümüz. Kostümümüzün böyle olmasını istemiyorum. Normal mı olmak istiyorum.
Yağnur'un sonucunu az çok tahmin edebiliyoruz. Zaten kıyamet felaket stüdyodan ayrıldı üzüntüsünden.
Evet, karakterimiz.
Başına gerçekten çok kötü bir kaza geldi diyelim.
Ama senin katta kaveti var mı?
Ya ben abla olsam diyor.
Yağnur Yunus'tan 0, Emin'den 1, Taylan'dan 1, Emre'den de 1 puan aldı.
Ama senin oynayamayız bunu.
Arkadaşlar ne diyor bunlar?
İkinci puanı da
Çılgın.
Ana Arapça konuşuyorlar bunlar.
Gizem onu takip ediyor.
Neyse.
Gizem senin toplam puanın da 9 oldu.
Hemen şöyle hızlı bir araç alalım. Evet Doruk, ilk nereye gidelim?
Şimdi birinciyi açıklamak için
İlk benzinliğe hemen gidelim.
İlk benzine gitmemizi istiyorlar. İlk benzine gidelim.
Orada mı?
Hemen benzinliğe.
Ama çarpma mı gerçek mi bakalım.
Şimdi benzinliğe geldik değil mi?
Hı hı. Orayı
Rotten Robbie.
o da bir bırakalım.
Şimdi indik. Burası mıydı?
Yok, orası değil.
Yok, burası değil.
Bu.
Evet arkadaşlar, geldik benzinliğe gördüğünüz gibi ama benzinlikte böyle bir dağ var. Şu dağın şu yerine gizli bölme var.
Evet, burada.
Bakın.
Evet.
Ve burada Agents yazıyor.
Saklanmak istiyorsa buraya gelin.
Aynen arkadaşlar, Roblox'a eğer saklambaç videoları çekeceğinizde burada bir tuş var.
Bu şey.
Basılıyor mu? Hayır.
Arkadaşlar. Öbür arkadaşların söylüyorlar. Burası özel yer.
Arkadaşlar birlikte arkadaşlarınızla Roblox saklambaç oynayacağınızda buralara saklanabilirsiniz. Böyle tuşlar açılıyor, kapanıyor.
Bayağı kişiler bilmiyorsa, çok merak ediyorsa ha, söyleyin, gösterin.
Aa, buraya bir şey yazılı. Buraya ProLand kanalımızın ismi. Pro
Olacak mı?
Land.
Softy.
Lumi, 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 lumi.
Proland Softy.
Oluyor.
Evet. Kanalımızı gören kişiler belki girer.
Nasıl öğrendim söyleyelim mi?
Hayır.
Aa buraya ya.
Evet, hemen oraya gidilmiyor.
Gidiliyor.
Aynen arkadaşlar. Eğer biri sizi gördüyse direkt buraya girebilirsiniz diyeceğim de ben giremedim.
Sen bir şey çıkmışsın. Six bu.
Sanırım biraz fazla göbek.
Akşam benim telefonumda benim telefonumu annem getiren.
Durun telefon. Bir gün video çekeriz.
Gelir.
Gizli bölmelere işte gizli bölmelere başka görmeyenler için tekrar farklı çekeriz. Belki başka yerleri öğrenirsek falan. Sonra nereye gidelim Doruk şimdi? Gösterdik bunu. Nereye gidelim?
Şimdi eve gidelim.
Ha arkadaşlar bir de benzinliğin ilerisinde bir tane gizemli bir ev var. Gece giderseniz biraz fazla karanlık olacaktır. Gidelim böyle. Ben buradan gidiyorum. Siz diğer yerden de gidebilirsiniz. Doğru oynama öyle.
Tamam. Merhaba.
Buraya bak. Neredeydi o ev?
Bilmiyorum, oraya dön. Aa.
Buralardadır.
Herhalde.
Çünkü izlediğimiz videoda
Bu da değil.
Allah Allah, biz mi yanlış yerden geldik yoksa?
Herhalde. Ama dönelim buradan. Oradan dönmeyelim. Buradan dönelim. Oradan.
Buradan bir çıkalım arkadaşlar.
Yukarıdan yukarı çıkalım, buradan bakarız. İlk fikir mi?
Arkadaşlar bu ev taktiğini bulamadık. O yüzden başkasına geçelim Doruk.
Aa, ben bulayım.
Evi hayır Doruk.
Ben bulayım.
Doruk şimdi nereye gidelim?
Ya sen değil. Başkanın evine.
Ha başkan yerine mi?
Evet.
Tamam.
Bir de bu yer. Burada değil.
İlk hemen hastanenin oraya gidelim.
Aa,
Hastanenin karşısında
başkanın evi var.
belediye binası var.
Evet, burada gizli bir bölme var bir tane. Çok güzel.
Bir tane gizli yer var. Gördüğünüz gibi orası ajans yazıyordu. Çok değişik değil mi?
Evet.
Bir tane ajan markası sanırım. Ajanlar orada bir şeyler yapıyor olabilir. Ama çok eskiydi. Evet, hastane karşısında da belediye binası. Gidelim. Gidelim hadi. İnelim. Hemen geçelim.
Yukarı çıkacağım.
Yukarı çıkıyoruz.
He.
Burada altıgen bir şeklimiz var değil mi?
Buraya çık.
Şurada çubuklar var ama şurada yeşil bir tuş var. Ona basıyoruz.
Orada bir tane bir şey ışık.
Basamadık.
Al böyle yapsana.
Açtık, hemen girelim.
Ay.
Girdik.
Buraya.
Çıkıyoruz.
Al.
Hoppa, geldiğimizde ise burada para basıyoruz. Hemen boş bir çanta alalım değil mi Doruk?
Ama
Aa, yanlış.
olacak mı bilmiyorum.
İzlediğimiz videoda Han kanalımın videosu. İsterseniz oradan da izleyebilirsiniz. Ama o para dolu çantayı almış ve para dolduruyormuş gibi yapmıştı. Hemen çalıştıralım makinemizi.
Kazaya kadar ben de bilmiyordum.
Buradan para alalım olacak mı? Abla deneyelim mi? Orada olmuyor.
Neden basın? Bir şey olmuyor.
Beauty. Siyah inci özleri ve özel güçlendirilmiş formülüyle gün boyu kalıcı parfüm etkisi sağlar.
Ne oldu? Ben bir tane ses duydum. Duydum vallahi söyleyeyim.
48 saat korur. Yeni Nivea
Abla
Arkadaşlar tuşa basmamız gerek.
kalıcı ve etkileyici koku gün boyu sizinle.
Heh.
olmuyor. Vallahi arkadaşlar olmuyor.
O korktuğumuz an geldi.
Oluyor mu? Bırak.
Sanırım olacak arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, sanırım para doldu. Hemen çıkalım buradan. Para dolu çanta.
Bu bir tane daha hissediyorum ya. Baştan banayım mı?
Bas.
He?
Toprağımızın, bizim çiftçimizin armağanı.
Bas lan. Bir dakika abla bana versene.
Bas.
Ya görmüyorum.
Dur.
Hibiskus ve argan yağı içeren %92 doğal kökenli
Heh. Bastım.
Hemen inelim. Kaçalım buradan.
Abi şimdi size iki tane yağ kaldı. Bu da burası kaldı.
Hastanede iki tane gizemimiz var. Hemen dışarıdan girelim. Zaten tekrar içeri girmemiz gerekecek.
Buradan geri giriş.
Hemen hoppa geldik. Arkadaşlar izlediğimiz Han Kanal videosunda o içeriden giriyordu ama biz dışarıdan gireceğiz. Nasıl olsa tekrardan mezarlığa diyeceğiz ama ilk hastaneye girdik arkadaşlar.
Ya mezarlık.
Böyle buradan bu delikten girdik ve eski bir test deney odası var hastanenin üstünde.
Buraya gideceğiz.
Experiment deney yazıyor burada. Burada da yıkık şeyler. Bakın o kadar paslanmış ki. Arkadaşlar tekrar buradan da aşağı girebiliriz. Hangi kanal zaten buradan girmişti içeri. Gördüğünüz gibi.
Aman kalan değil.
Hangi kanal oraya girmişti Doruk. Arkadaşlar burada kapsüller var. Burada insanlar tutuyorlarmış.
Ama bir tane kişi buraya gelmedi. Ben video
Hemen görelim. Bakın burada biri
kim var?
Arkadaşlar bir tane keşke bizim.
Hangi kanaldan girmemişler arkadaşlar, özür dileriz. İsmini unuttum şimdi. Baksanıza deney. Bildiğiniz adamı deney yapmışlar. Burada da 40 yataklar yere yatmış. Burada iğneyi alabiliyoruz. Almayacağım. Kesin bir şey vardır. Virüs mürüs. Dokunmayalım. Bir şey olmasın. Buradan çıkıyoruz ama biz buradan çıkmayacağız. Çünkü hastanenin içinde de bir gizli yer var. Hemen şuradan inelim. Bakın direkt danışmanın olduğu yere geliyoruz.
Oradan değil.
X-ray odasına gitmemiz gerek. Bilenler biliyordur. Bilmeyenler ise daha yeni öğreniyor.
Buraya gideceğim.
Normal bildiğiniz gibi X-ray. Burada X. Evet.
Kapanıyor zaten.
Girdik. Kapı otomatik kapanıyor. Biraz duruyor. Açıldı. Çıkalım. Neyimiz varmış? Aa, bizim kolumuz, boğazımız, göbeğimiz bir şey olmuş. Neyse. Ve bu X-ray tabelasının buradan girince böyle bir yer açılıyor. Bu arada arkadaşlar o başkan olduğu yerde de ajans şeyi vardı. Üstte de ajans şeyi vardı. Ama bakın burada bir şifre var ama bir tane daha gizemimiz var.
Al küçül küçül oluyor. Küçül olalım mı?
Evet arkadaşlar küçüleceğiz şimdi. Zorunlu.
İlla öyle yapmışlar oyuncu. He?
Evet küçüldük.
Onu girmiyor. Bakın öyle.
Burada bir tuş var. Açıyoruz ve böyle oluyor.
Yukarı zıpla. Ol.
Sonra burası da su arkadaşlar. Çok tuhaf değil mi?
Arkadaşlar ben burayı biliyorum. Çünkü neden böyle yapmışlar oyun.
Sonra aşağı giriyoruz. Nasıl çıkacağız biz buradan? Elimizden de bir şeyler fışkırıyor ama. Arkadaşlar hastanedeyiz. Ve çok garip şeyler oluyor.
Oyun çıkmış oyuncu. Dur.
Ne yapacağız arkadaşlar? Sanırım ölmek zorundayız.
İlla oyun öyle yapmış.
Reset. Çünkü buradan çıkmamızın başka bir şeyi yok.
İlla oyun.
Evet. Oh, ben de olmayacak diye çok korktum arkadaşlar. Hemen tekrar normal boyumuza gelelim.
Buradan değil. Buradan değil.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir de mezarlık var. Mezarlığı bulabilecek miyiz? Hala emin değilim.
Hastanede yanında.
Arkadaşlar hastanenin karşısındaydı değil mi?
Evet.
Doğru gösteriyor. Hemen gidelim.
Eminsin değil mi Doruk?
Evet.
Arkadaşlar biri son ses müzik açıp.
Bak olmuyor mu?
Ha evet. Evet arkadaşlar, şimdi de mezarlığa geldik. Mezarlıkta Brookhaven kimdi? Mezarlık yani Brookhaven. I told you was sick mı?
Kim ölmüş?
Burada let me out now. Buraya geldiğimizde işte mezarın içine giriyoruz.
Evet arkadaşlar saklanması oynarsın bu.
Aynen arkadaşlar, burası da saklanmak için iyi bir yer.
Ama saklan burada, orada görünmezsiniz.
Buraya bunların hepsini temizleyelim. Hepsini temizleyelim, bomboş olsun.
Neden? Allah.
Temiz. I am Roti mi? I am Roti diye yazılmış oraya. Bu ne demekse? Ben Roti'yim mi? You'll next.
Ha şimdi ben
Nedense buraya yabancı kişiler bir şey almış. Game character watch attempts down.
Artık ile kullandık ama azıcık da oynayalım mı?
Bir dakika arkadaşlar, buna bir şey yazılamıyor. Bu oyundaki bir şey sanırım. Bir dakika. Game oyun yapımcısı mı? Oyun yapımcısı ne alaka? Arkadaşlar bu oyunun yapımcısı öldü mü? Ha? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Burada bir oyun yapımcısı diye bir şey yazıyor.
Ölmüş. Ölmüş.
Arkadaşlar bir dakika. Hastane üstündeki yerde de bir adam vardı. Oradaki adam, orada yatan adam olabilir mi sizce?
Evet.
Orada öldürülmüş. Buraya da ismi yazılmış ama içine konmamış olabilir. Bu çok değişik. Bilenleriniz varsa yazsın lütfen yorumlara.
Kim öldürdü onu?
Arkadaşlar bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dakika. Son bir kere evi arayacağız sizin için. Gece oldu.
Ben yapayım mı? Söyleyeyim mi? Bu da değil, bu değil.
Broken Stepless.
Bizimki başka ev. Böyle ama
Geziniyoruz biraz. Bulamazsak da biraz her yeri geziniyoruz. Brookhaven.
burada artık deneyeceğiz.
Neyse arkadaşlar biz gidelim.
Araba binelim mi arabaya? Ne bu hızlı?
Arabayı ben süremiyorum.
Ben sürüyorum.
Hayır, sen sürmeyeceksin. Evet gidiyoruz. Gördüğünüz gibi.
Böyle.
Hmm.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayınız. Bu gizli yerlerde saklanabilirsiniz.
Ama bu evi bulamadık.
Arkadaşlarınıza çok güzel video gelebilir.
Ne yapalım? Bulamadık. Bu evi götüremedik.
Yorumlar istediğiniz Roblox oyunlarını yazın. Biz de oynayalım. Arkadaşlar yazmayı unutmayın yorumlara. Yorumlara Roblox yazın, herkese kalp kalp atacağım. Yay.
Göz göz.
Görüşürüz. Dur, kalp yapmaya çalışıyorum. Bye. Bir dakika. Şarkı ile bye bye diyelim.
Bay bay.
Tüm aile için gerçek kampanya. Tüm Pepsi 2,5 litre şişeleri.